Çekiyor mu bari güneşten?
Yine geliyor abi lan. Nereye gitti la? Atmıştı, göremedim. Hah.
Dur, döndü. Umut'u aradım ben de yemek yiyormuştu ondan. Ne yüz doksan bir lira mı?
Aferin, aferin.
Kaç? Yok, yüz doksan bir lira gelmiş bu sefer, hayret. Tamam. Tamam. E ben şey değil, e, Murat Ağa'nın oradayım.
Hay maşallah. Bak bu elli metre var işte Özcan abi.
Hı. Hı.
on dokuz Nisan.
Kuş, kuş izliyorum he.
Cumartesi.
Burayı aradım şimdi.